O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Güzel bir hafta diliyorum. İnşallah çok çok güzel haberler alırsınız. Evet, bugün daha önceden birkaç kez tanıtımlarını yaptığımız, artık sona yaklaştık. 4 tane villamız kaldı burada. Toplam 12 tane villanın olduğu 3,5 dönüm arsa içinde harika bir site arkadaşlar. Herkesin kendine ait özel otopark alanları var. Evlerimiz tam müstakil villalar, bitişik nizam değil. Güzel böyle bir 12 kişiye yetecek bir havuzumuz var. Konum muhteşem. Hemen evden çıkıp dümdüz aşağıya yürüme mesafesi Akbük merkezindesiniz. Hemen karşıya geçiyorsunuz liman. Sol tarafınız sahil, deniz, yürüyüş parkur yolları var da var. Karşıda da hemen gördüğünüz gibi 50 metre ilerinizde çok güzel palmiye marketimiz var. Bir aradığınız her şey var arkadaşlar. Yok yok. Geçen hafta kokoreç bile satıyordu vallahi, o derece. Evet, şöyle bir turlayalım. Önce burayı gösterelim Figen'cim. Bu evimiz şu an satılık 1. Hemen şöyle bir göstereyim. Burada güzel böyle bir otopark alanımız var. Ana giriş kapımız nereden derseniz hemen şuradan girişimiz. <clears throat> Figen gösteriyor, affedersiniz. Oradan araçlar geliyor, böyle buraya park ediyorlar. Bu evin bir. Hemen bu yandaki evimiz ikinci müsait evimiz. Ben size orayı tanıtacağım. Kapısı açık ama evlerin konumlarına bakaraktan bir karar verebilirsiniz. Üçüncü evim burası arkadaşlar. Ama benim favorim, ben alsam Erkan sen hangisini alırsın diye sorarsanız ben buradaki evi alırdım. Bahçesi çok güzel ve geniş. Bir de eğer böyle daha sessiz, sakin olsun, biraz hani köşede olayım, kafama göre takılırım akşamları diyorsanız bu köşedeki evim de müsait arkadaşlar. Aracınızla ta buraya kadar geliyorsunuz. Bakın buralar hep herkesin özel park alanları. Şöyle gelelim. Bu arada iskanlarımız alındı. Herhangi bir yasal prosedür engeline takılı bir site değil arkadaşlar. Her şey var. Köşe pozisyon olduğu için şurada birazcık bahçe daralıyor ama olsun. Dediğim gibi. Ama bir dakika ya. Vallahi buradan deniz manzarası da var arkadaşlar.
Normalde o evlerde yok. Buradan şu aradan denizi de fena görmüyor değil mi? Manzara var mı? Var. Burada otururken denizi seyredebilirsiniz. Şimdi buradan da bir bakayım. Bu ev satıldı. Evet, fiyatlara gelelim hemen arkadaşlar. Evlerimizin fiyatları hepsi standart. Hangisini alırsanız alın. Seç beğen al. 5 milyon 250 bin TL almayanı dövüyorlar arkadaşlar. Güzel bir pazarlık payımız var. Söz. Burada bakın örneğin alan arkadaşımız güzel bir kış bahçesi yapmış. Öndeki bu hemen şurayı gösterebilirsin. Örnek Figen burayı. Burası kapatılmış karşıda. Çok da güzel olmuş. Elektrikli panjurlarımız standart. Güneş enerjilerimiz hepsinde takılı. Uydu antenine kadar takmış. Müteahhit biraz böyle titiz. Hani yarın bir gün ya benim çatım akıyor, orası kırılmış, buradan su alıyor, buranın niye nem olmuş riskine girmeyen bir firma. Neden? Çünkü ben diyor Erkan diyor çıktım, güneş enerjisini de taktım, uydu antenini de taktım. Kimse benim çıkıp da kiremitlerime zarar vermesin. Bunlar da bu arada kiremitlerde Brass marka Alman malı birinci sınıf kalitedeki mermerler, pardon kiremitler arkadaşlar. Evet bakın burada örneğin deniz manzarası yok. İlginç de evet orayı bir değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Figen şuranın bahçesini bir gezebilir miyiz seninle? Sonra evin içine geçelim. Bahçelerimiz böyle standart. Panjurlar dediğim gibi var. Klimaların tesisatları tamamen çekili. Bakın çok güzel bir bahçeniz burada var. Bir çift kamelyanız var zeminde. Burası da arkaya bakan mutfak tarafındaki çıkış ve kamelya alanınız arkadaşlar. Burayı da kapatabilirsiniz. Artık güneş nereden batıyor ona göre değerlendirin. Evet burada diğer evlere göre bu evin bahçesi müthiş. Şurada acayip büyük geniş bir alan var arkadaşlar. Şu gördüğünüz bahçe tamamen bu eve ait. Oh, Angelika erik de var. Çam ağacı da var. Çimenler bayağı bir büyümüş. Kesilmesi lazım. Şuradan bak dış cepheyi şöyle bir gösterelim. Buradan da hadi bakalım bir evin içine bir girelim. Şimdi dediğim gibi burası bizim normalde mutfağımız. Mutfağımızdaki balkon alanımız, yani kamelyamız diyelim artık. Üstü kapalı böyle pergole şeklinde ve biraz kiremitli arkadaşlar. Kaliteli. Mutfaktan buraya servis yapabilirsiniz. Gene kış bahçesi olarak kapatabilirsiniz. Yapın. Burada güzel bahçeniz var. Yanda abimiz o ilk alanlardan, o bayağı bir güzel çalışıyor orada. Güzel işler yapıyor. Evet. Ana giriş kapımız bu taraftı. Buyur Figen. Hoş geldin.
Buyur geç böyle. Evet. Şimdi güzel bir salonumuz var arkadaşlar. 27 metrekare şahane bir salon alanımız mevcut. Hemen burada tekrardan ön taraftaki alana çıkan güzel bir balkonumuz var. Burası şimdi güzel ama şurada bahçe payımız az arkadaşlar. Küçük bir bahçe payımız var burada. Bilmiyorum hani böyle bazıları bahçeyle uğraşmayı çok seviyor. Bazıları da diyor ya ben ne yapacağım? Böyle otla ot kes, çimen biç vesaire, onlarla uğraşamam. Bu kadar bana yeterli diyorsanız şuradan şöyle güzel böyle bir L tipinde bir bahçe alanımız mevcut. Burası arkadaşlar inşaatın terk alanları. Burada herhangi bir arsa yok. Bu otlar şimdi çok büyüdü. Çiçekler falan açtı. Bahardayız malum. Buralara arabanızı park edebiliyorsunuz. Dışarıya park edebiliyorsunuz. Gayet başarılı. Burada kat kalorifer sistemlerimiz, ısı pompasını takarsanız, yaş kış oturacaksanız eğer, pepeyim ya ben biraz <laughs> böyle bazen <laughs> söyleyemiyorum kelimeleri. Evet. Buraya kombinizi takıyorsunuz arkadaşlar. Elektrik, su tesisatı, her şeyimiz mevcut. Çok güzel. Burada da yine harika bir pergolamız var. Bazı firmalar var, gidiyorlar basit basit sandviç çatı yapıyorlar, demir takıyorlar ama burası işçilik vesaire her şey çok güzel. Allah var. Evet. Şimdi televizyon ünitemiz karşıya konumlandırılmış, patlak taşla dekor yapılmış. Gördüğünüz gibi internetine kadar her şey çekili. Klimalarımız mevcut. Lambalar yanıyor mu? Evet, gayet güzel. Şu lambalara bayılıyorum. LED lambalar. Figen, bunlardan biz de alalım evimize ya. Yakış, güzel. Evet, böyle LED ışıklar ve içinde de ambiyans LED dönülmüş. Gayet güzel. Evet, ben buna bayılıyorum. Burada bir tane her zaman olmazsa olmazımız çamaşır makinesi yerimiz burada var arkadaşlar. Acil durumlar için WC'miz mevcut. Gayet ideal büyüklükte, merdiven altı ama güzel geniş olmuş. Evet, mutfağa bayılıyorum. Mutfak gerçekten başarılı. Allah var. Güzel geniş bir mutfak. Hanımlar burada eminim başarılı işler çıkaracaklardır. İşte fazlasıyla dolabımız var. Çimstone, böyle ankastre ocak fırınımız. En sevdiğim modeller. Ankastrenin fırını buraya, mikrodalganızı buraya koyuyorsunuz. Gidin Franke'den alın. O kadar güzel iş yapıyorlar ki harika. Biraz pahalı ama olsun. Elektrikli panjurları bir deneyeyim ben bir. Aynen şöyle gösterelim.
Standartta her şey var. İşçilik gerçekten çok başarılı arkadaşlar. Öyle hani ya böyle sallapati iş yapmış falan öyle değil. Buyur yukarı çıkalım. Merdivenlerimiz güzel geniş merdivenler. Adım takip. Böyle led ışıklar da konulmuş. Evet, burada yatak odası 1. 12 metrekare arkadaşlar. Güzel geniş bir çift kişilik yatak odam var burada. Havuza bakıyor. Ya çoğu kişi diyor ki niye diyorlar evler denize doğru bakılmamış. İşte arkadaşlar buranın bir oturum planı var. Mimarlar işte çalışıyor. İmar yasası artık neye izin veriyorsa ona göre bir proje oturtuyorlar. Ondan dolayı, yoksa tabii ki her ev denize baksın ama şimdi 12 tane ev çıkmış. Her evi denize döndürürseniz burada 6-7 tane ev çıkıyor. O da olmuyor. Banyo müthiş. Direkt seni alacağım Figen. Böyle banyoya bak. Çok güzel. Duşakabinimiz, Hilton lavabomuz. Şurada bakın böyle havluluğumuz yapılmış. Buradaki alanda ne var? Çamaşır makinesi.
Makine koyma yeri. Evet.
Evet, ikinci çamaşır makinesi ve termosifon, su ısıtıcısı koyma alanımız var. Burada gene çok güzel bir ebeveyn banyomuz var. Allah var, bu da müthiş bir ebeveyn banyosu. Bu yatak odamızdan güzel bir deniz manzaramız var. Bakın buradan denizi görüyor. Evet, güneş de maşallah böyle gözümüze patladı. Hava çok güzel, serin. Şurada arkadaşlar arsa. Burası arsa karşımız. Ama bu yol bizim önümüz ve yol var. Yoldan sonra bir arsa alanı var. Oraya yarın bir gün inşaat yapılır. Şimdi bu manzara kapanırsa vay ben bilmiyordum bana demedin Erkan demeyin. Sonra bana kızmayın çünkü her an her şey olabilir burada. Evet, burada da böyle bir Tiryaki Hasan Paşaların sigara açık hava gaz odası var burada. Bak buradan yan binayı da şuradan gösterebilirsin. Dış mimarisi biraz daha böyle şık. Hatta bana doğru buraya geldiğinde şuradan da güneş enerjilerini de göster Figen. Buradan aynen kaldır. Heh. Bak çok güzel güneş enerji sistemleri ve uydu antenleri tamamen takılı arkadaşlar.
Ben bu evleri çok seviyorum. İşte zamanında teşvik ettiğimiz, bize inananlar buradan aldılar, kazandılar. Bayağı bir kazandılar maşallah. Evet, kazandırmaya da sloganımızla devam ediyoruz. Gene alan her zaman karlı diyoruz arkadaşlar. Burada güzel bir genç yatak odamız var. Ben burayı çok seviyorum. Çatı katı ama olsun. Burayı kim kullanmış? Burada sifon takılı kalmış. Neyse, kapatırız. Evet. Burada ben açayım Figen, sen gitme. Biraz geride dur. Akşam o palyonço vardı ya, It diye bir korku filmi. O buradan şimdi zart diye çıkmasın. <laughs> Burası böyle depo. Bu kadar eğildim. Burada böyle depo alanınız var arkadaşlar. Şurada kalktık. Yani şuraya kadar 1.80. Odanın yani ambiyansı çok güzel. Yatak başlığınız zaten buraya geliyor. Burada da harika bir ebeveyn banyomuz var. Giderken şu musluğu kapatalım da haberleri yok herhalde, akıyor sanırım Figen. Ziyan olmasın su. Figen'in en nefret ettiği şey su. Neydi?
Su savaşları.
Su savaşları mıydı? Su israfı. Evet. Şimdi bu evi gösteriyoruz. Buraya bir çıkıyoruz. Diyorlar ki Allah'ım ya deniz bu tarafta. Niye bu işte oraya bakmamış? İnanın yani mimaride neyse o. O oda işte buraya konulmuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle olmuş. Çünkü bakın bunlar da öyle. Bazıları güzel görüyor. Karşılıklı bakıyorlar. Şöyle bir genel bir göster istersen. Zaten birazdan drone görüntülerini göstereceğiz misafirlerimize, takipçilerimize. Dağ manzarası da var. Ev başarılı arkadaşlar. Çok güzel. O köşedeki evi de ben bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum. Allah var, oradan yani zeminden deniz de görüyor orası. Büyük bahçeli isterseniz burası. Yatak odasından deniz manzara isterseniz burası. İşte oturduğum yerden derseniz o taraf. Yani güzel. Her şeyle güzel. İşçilik, o bu vesaire her şey 10 numara olmuş. Hemen bu tarafa geç bak, şimdi bir şey göstereceğim. Bunu bile düşünmüşler. Şimdi burayı yarın bir gün kapatırsınız. Odada yapabilirsiniz ya da kış bahçeli böyle mutfak. Burada bakın bütün su tesisatları, lavabo giderleri, elektrik tesisatı, bir daha elektrik tesisatı, her şey var. Buraya bildiğiniz böyle mutfak ünitesi falan da koyabilirsiniz. Bakıyorsun değil mi Figen'cim bana? Bakmıyorum gibi de. <laughs> Böyle elinle oynaşıyorsun. Neyse.
Evet, böcek mi gelmiş? Selam söyle. Arkadaşlar 5 milyon 250 bin TL son 4 tane villamız kaldı. Figen'in <laughs> dikkati dağılıyor. Böcek gelince böyle bakıyor. Kamera burada. <laughs> Böyle bakıyor. <laughs> Evet. 10, 12 tane villamız var. 3,5 dönüm. Denize 900 metre mesafedeyiz. En yakın market hemen 40-50 metre yanımızda. Bize ait otopark alanlarımız var. Çok güzel yüzme havuzumuz var arkadaşlar. Site yönetimi kurulmuş ama aidatlar daha belli değil. Aidat sistemine bu sene geçecekler. Evet. İyi seyirler. Drone görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Akbük'ten herkese selamlar, saygılar.
Kanalımızı ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. 21 yıllık tecrübe ve güven ile kazandırmaya devam ediyoruz. O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul ailesi olarak size mesajımız, lütfen hayallerinizi ertelemeyin. Emlak sektöründe en doğru adres O'yes Emlak.